Hoş geldin.
Hoş buldum. Bayağı <laughs> mükemmel bir kombinle.
Sana fikrini sordum mu?
Hayır ama ben kötü olduğunu düşündüğüm için.
Kendi adına. Anlamıyorum ya.
Kötü olduğunu düşündüğüm için söylemek
Söyleme, düşünme.
Sana ne düşündüğünü, sana fikrini sordum mu?
istedim. Hayır.
Hayır.
Ama ne dedim ki ben şimdi? Kombinimi beğenmediğim için, içime sinmediği için geldiğimde
Öyle mi? Ben sana bir daha yorum yapmıyorum. Ben seni buraya çağırıyorsam, sana hoş geldin diyorsam kombinimi beğenmediysen gelme o zaman. Giyme. Git üstüne o zaman eşofmanını giy. Git o zaman evinden giyin gel. Ya da olma bu yarışmada. Renklerin sadece berbat bir kombinin var. Buyur. Bu ne ya? Biri de vereyim ben, muhatap olma benimle ya. Al. Bir. Doğru düzgün gelmeyen hiç kimseye yorum yapmayacağım. Kendime hakaret ya. Kendimden özür dileyeceğim ben yakında şu ekranda. Yani o zaman oturtmayın abi beni bu koltuğa. Elli de belli de bilmem ne de. Okul arkadaşlarınızla konuşmuyorsunuz.
Şu programda 3 kere bu hale gelmiştir maksimum. Bu da 4 etti.
Neyse buyur tatlım.
Nereye gidiyorsun?
Bir su içeyim ben ya. Siz devam edin, bir su içeceğim ben.
Yüksek sesle konuşur musun?
aile dostumun çocuğunun doğum günü var Boğaz tarafında, oraya gidiyorum.
Baby shower'lar, doğum günleri, evet doğum gününe gidiyorsun. Kaç yaşında bu çocuk?
4-5.
4-5. Nerede?
Boğaz tarafında.
Boğaz tarafında. Çok afaki havada cevaplar.
Boğaz o kadar uzun ki.
Başta da öyle dedi.
Boğaz tarafında dersen,
O etek kafana geçer rüzgarda.
yani hayır.
<laughs> Yok bir daha geçiyorum.
Boğaz tarafında semt birden bir yerden başlar, diğer tarafı İstanbul'un bir ucu olur. Bana spesifik, kesin bir şey söyle.
Boğaz'ın etrafında <laughs> hangi semtler var? Şey var.
Tanımıyor musunuz beni?
Yok tanıyorum. Şey.
Mıncık mıncık sorarım biliyorsunuz.
Evet. Beykoz. Boğaz'a yakın inşallah.
Beykoz.
Beykoz.
Yukarıdan bakıyor.
Tepeden. Fiyatlar?
Ayakkabım 90, üstümdeki 130, ceket 140, çanta 80, küpeler 5.
Şimdi Gülşah'ı çıldırttın.
İstemedim.
Bir gerçekten bu var. Açılışlarda var, kapanışlarda var, buraya gelmenizde var. Bir merhaba nasılsın demeden bir şey anlatmaya çalıştın değil mi?
Aslında merhaba dedim.
Anlat şimdi.
Yok bir şey demedim. Merhaba dedim.
Kendi yorumunu kendin yap kombinine. Senden
Defansa
Tam önce
rica ediyorum.
geçiyorlar daha geldikleri gibi.
onu söylemek istiyorum.
Biz daha
Herhangi bir
Dakika bir gol bir.
yorum yapmadan madem yani o zaman buraya niye geliyorsun durumunu söyletiyorsunuz.
niyetim o değildi. Ben hani öyle deyince merhaba, hani bayağı iyi bir kombinle geldim tarzı bir şey söyledim.
Hayatım ondan çıldırmaz Gülşah.
Yahu bir şey söyleyeceğim. Sen bayağı merhaba bayağı iyi bir kombinle geldin gibi bir şey diyemezsin ki.
Fark etmedim sinirlendireceğimi.
Bir hoş geldin, sana kombinle ilgili yorum yapacak. Belki sen hiç beğenmiyorsun üstündekini, biz bayılacağız.
Belki biz beğeneceğiz.
Belki sen bayılıyorsun, biz hiç hoşlanmayacağız.
Ha.
Bunu nereden bilebiliyorsunuz hepiniz, anlamıyorum yani.
Yani bir saygısızlık olarak ben hani öyle olduğunu fark etmedim ama özür dilerim bilmeden bir şey yaptıysam.
Kendi yorumunu kendin yapar mısın?
Babet, ben normal günlük hayatta da babet giymem ve kendime hiç yakıştırmam.
Günlük hayatta giymezsin, moda programında giydin.
Evet, istemedim. Ben rengi aldığım için tıpatıp aynısı olacak diye deli gibi ayakkabı aradım. En çok bu şeydi.
Ne renk üstündeki elbise?
Hardal, bir sönük bir hardal gibi yani.
Hardal da değil.
Bir şey anlamadım ve bu renkte ne ayakkabı...
Ne renk? Bak ben bile kifayetsiz, benim kelime haznem kifayetsiz kaldı. Ne renk o üstündeki?
İşte tam olarak bir renk diyemiyorum. Sönük hardal mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim yani.
Yani en yakın hardal olabilir ama hardal değil.
Sarı
Hardal değil, evet.
Değil.
da değil gibi.
Sarı da değil, kirli sarı da değil.
Sarı da değil.
Ve
Yani işte bilmiyorum diyorum, bak benim kelime haznem yetersiz kaldı şu an.
Tahin. Tahin rengi.
işte o yüzden bulamadım. Çok aslında en başta yanlış tercih yaptım elbise alarak. Çünkü aynı renk tercihler bulamadım. Bacak boyum çok kısa. Babet bana hiç yakışmıyor. Ondan sonra bu olmadı. Yani ben
Bacak boyum kısa diyor
Kendi
Bir de
şu an.
yorumunu kendin yapıyorsun zaten.
ayakkabıları da küçük ayağına.
Evet, devam et.
Her şeyi bilen bir durumu var onun.
Çantam alakasız, sanki doğum gününe giderken son anda toplantı başlayacakmış gibi yani doğum günüyle alakasız.
Evet, güzel güzel gidiyorsun, devam et.
Kötü.
Bunları seçerken bu fikirler uçuşmadı mı aklında?
Ben yani bahane değil tabii ki. Onu bilerek geldim ama beğenerek almadım.
Yani o aynaya baktığında görmedin mi üstünü başını?
Gördüm ama ilk başta tek elbiseyi aldım. Elbise de böyle değildi. Sonra terziye gidince bu hale geldi.
Ne yaptırdın terzide?
Yani ya bu burada, burası bunun daha uzundu. Burada tokası vardı. Bir de ben başta ceket yoktu. Ben tek renk olan...
Şaptı şeker oldu yani.
Bayağı bir şeyler oldu ama anlamadım yani.
Çok yaşlı renkler.
Evet. Hiç yakışmıyor.
Çantan zaten anneanne çantası. Ben hiç sevmiyorum o ayakkabıları. Hiç. Bugüne kadar geldiğin en kötü halin falan olabilirsin yani. Saçın başın çok özensiz, darmadağın. Bu ne hal, bu ne özensiz, dağınık. Keşke terziye gitmeyecek, giymeseymişsin en başından zaten de. Ah, bugün biter mi acaba bilmiyorum. Bu kadar, teşekkür ederim.
Aynaya baktığım an fark ettim iyice.
Kendini bu kadar beğenmediğin, kötü hissettiğin bir kombine ben yorum yapmayacağım. Yani sen daha gelir gelmez belki beğenecektik bir parçanı, belki bir şey diyecektik. Ne güzel kombinlemişsin elbisenle ayakkabıları diyecektik. Belki babeti sana yakıştıracaktık. Şu an bacak boyun kısa durmuyor çünkü tam tersi. Orantısız, bedenin kısa, bacakların çok uzun duruyor. Düşündüğün gibi değil.
Robadan elbise.
Robadan çünkü. Şu an bacakların kısa değil. Fakat dizlerin düşmüş de yerden yeni kalkmış gibi duruyor mesela.
Fondöten sürdüm ama.
Dizlerin şu an siyah.
O yüzden ben kendi yorumunu kendisine yaptırdım hayatım.
O yüzden benim de sen çok güzel yorum yapıyorsun. Benim de yapmama gerek yok. Buyurunuz Uğurkan Hanım.
Rabia nasılsın?
İyiyim.
Her zaman iyiyim diyeceksiniz. Bak bunu unutma. Kıyafetini kendin beğenmesen de karşımıza geldiğinde onu beğendirmek için sanki beğeniyormuş gibi olacaksın.
Onu satacağım.
Türkçesi satacaksın.
Satacağım.
Ya da gelmeyecek ya beğenmediği kıyafet.
Onu satacaksın. Ay geldi, oldu, bitti.
Beğendiği kıyafetle gelecekler.
Geldi, dimdik duracağım. Göstereceksin onu. Şimdi sen nasıl duruyorsun biliyor musun? Evvelsi gün hep İmani'ye söyledim. Bak İmani dimdik şu anda. İmani'ye söylediğimiz gibi üstündekini çıkarsan bir şey olur, çıkarabilir misin? İğreti gibi duruyor üstündeki.
Elbisenin bu önündeki hatası yüzünden kamur gibi görünüyor.
Evet, böyledir.
Renk atmak için onu son saniye sanıyorum eklemiş.
Taşıyamıyorsun.
Çünkü tek renk, hani nerede ikinci rengin diyeceğiz diye son saniye o ceketi bulup eklemiş.
Onu eline al.
Normalde böyleymiş.
Güzel tut elinde. Güzel tut bakayım çocuğum elinde. Almış. Dik tut kızım. Şimdi şunu biraz daha aşağı çek orayı.
Robadan elbise çekemez.
Ne yapsan olmuyor burada.
Robadan, hayır göbek çıkıyor da onun için.
Çekemez robadan. Bir şey yok.
İşte biraz daha onun aşağıya inemiyor aşağıya değil mi? Ön kısmı.
Yani
Ön yanlar değil. Şu. Ha, orada bir de burada zamazingo bir şeyler var burada.
Yok hayatım, zaten asimetrisi varmış, onu düzelttirtmiş.
Bu tarafını fazla gösteriyor. Şimdi senin buna uygun topuklu ayakkabı giymen gerekirdi. Madem mini giyiyorsun, bu mini topuklu ayakkabı bacak boyu kısalığından değil, seni daha zarif göstermesi için bir topuklu ayakkabıyla giymen gerekirdi.
Bak. Üstündeki de bu renk olacaktı.
Evet. Laci, o, evet.
Saks, lacivert. Parlament mavisi mi bu?
Saks.
Saks
Saks.
Evet.
gibi. Saçların, niye ben seni beğenmedim bugün saçlarını?
anlamadım ki ne yapmam lazım, niye olmuyor?
Kendi kendi beğenmiyor ki. Kendi kendi beğenmeyen bir insanız.
Hayır.
Biz dışarıdan beğenemeyiz.
Bak attın, at daha iyi, at, at.
Enerjisi kötü zaten şunun.
Ama aynaya baktığımda yani bir daha öyle yaparım ama ben kendim beğenmediğim için böyle bir...
Ay şişirdi beni.
Ya ben basit bir tişört bile giysem bir aynaya Kemal'i de görürüm öyle. Aynaya biz bir bakarız, zaten ondan sonra beğendiririz. Sen aynaya öyle bir bakacaksın. Şunu sırtına alabilirdin sadece.
Herkes her gün kendini beğenip bayılmıyor. Kadınlar özellikle belli günler kendilerini hiç sevmez ve bayılmazlar. Ama ekrana çıkıyorsan, sevmesen de bayılmasan da iyi hissetmek zorundasın ki karşıya iyi enerji verirsin. Öyle bir lüksünüz yok. Tamam.
Aynı şeyi sen de yaptın. Eylül, Eylül diyor. Niye ben sana Eylül diyorum Aylin ya?
<laughs> L'lerden.
Eylül'üm benim. İzmir'den canım Eylül'üm geliyor aklıma. Üstünüzdekini bize söylemeyin ya. Ay bence bu böyle, burası böyle. Gel, dur. Biz söyleriz zaten.
Puanım Zirveden Dibe isimli eser. 1.
Bak Allah'ın işine bir.
Benden en güzel puanlar alan kız. 2.